Merhabalar. Bugün benim de kendisinin tecrübelerinden faydalandığım, kızım için destek aldığım çok kıymetli arkadaşım Ertürk'le beraberiz. Kendisi Boğaziçi'li ve 5 yılı aşkın süredir çeşitli eğitim kurumlarında hocalık ve mentörlük yapıyor kendisi. Beni kırmadı, sağ olsun bugün de sizin için sorularıma cevap verecek. Hoş geldin Ertürk.
Hoş bulduk Esra abla. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim davet ettiğin için.
Rica ederim, ne demek, saygı duyuyorum. Şimdi son 20 güne girdik.
Evet, evet, son düzlükteyiz artık.
LGS için son 20 gün. Aynen öyle. Bana ve bizi izleyenlere ne gibi tavsiyeler verirsin?
Son düzlükte artık hem ebeveynlere düşen hem öğrencilerin kendisine düşen aslında biraz daha sinir ve stres yönetimi. Çünkü bu son düzlükte duygu durum bozuklukları yaşanabilir. Anne babaların bunlarla mücadele etmesi, bunlarla uğraşması gerekebilir. Öğrencilerin artık üstüne gitmiyoruz. Çalış demiyoruz.
Ne yapacağız?
Artık öğrenciye bırakıyoruz biraz daha. O sinir stres yönetimini kazanması lazım artık son düzlükte. Çocuğun üstüne artık çalış, soru çöz, tekrar et cümleleriyle, bu emirlerle, emir kipi kullanmamaya dikkat ediyoruz en başta zaten. Çok zor bir süreçten geçiyorlar onlar çünkü.
Biraz motive etmemiz gerekiyor sanki. Çünkü ben kendi kızımda onu yaşıyorum.
Kesinlikle öyle.
Herhangi bir denemesi olumsuz geliyor. Biraz puanı düşüyor ve yapamayacağım deyip bırakıyor. Sanki motive etmemiz gerekiyor. 20 gün kaldı. Asla bırakmamaları gereken bir dönem.
Kesinlikle öyle. Asla pes etmemeleri gerekiyor. Sürekli bunun telkini üstünde durulması gerekiyor. Yani asla pes etmemeleri gerektiği, aslında çabaladığı takdirde yapabileceğinin çocuğa ikna edilmesi gerekiyor. Ve geçmiş çabalarının ve emeklerinin aslında öğrenciye hatırlatılması ve o şekilde desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani birkaç denemede kötü yapmış olabilirsin ama denemelerinin dörtte üçünde çok iyi sonuçlar aldın. Son düzlükte artık iyice heyecanlandığın ve stresini yönetemediğin için şu anda bu hataları yapıyorsun. Stresini yönetebildiğin an, heyecanlanmayı bıraktığın an geçmişte başarılı olduğun denemelerin aynısını aslında gerçek sınavda gerçekleştireceksin.
Hı hı.
Yani bu tavsiyelerin verilmesi gerekiyor çocuğa.
Evet. Pes etmeden, bırakmadan, moralsiz olmadan devam etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle öyle, vazgeçmeden, pes etmeden, destekleyerek, olumlu konuşarak, ben sana inanıyorum, senin yapacağını biliyorum, ben sana kefilim diyerek, çocuğu destekleyerek, motive ederek aslında onun önünü açmak ve onu rahatlatmak.
Evet. Video sonunda buna tekrar değineceğim. Çok önemli bir nokta var ki en sonda söyleyeceğiz onu. Peki net arttıracak tavsiyeler istiyorum senden. Yani belirli bir seviyeye ulaştılar zaten, artık dediğin gibi son düzlük.
Hı hı. Evet.
Ne yapacaklar ki üste çıksınlar?
Net arttırmak için tavsiyelerimizden bir tanesi artık şu. Değişen sınav sistemiyle beraber aslında veliler de hakim buna. Çocuklar da bu sistemin içinde bocalıyorlar sürekli değiştiği için. Fakat artık yeni nesil soru tarzı dediğimiz bir soru kalıbı ile karşı karşıyayız ve tüm dersler için geçerli bu soru kalıpları. O yüzden artık son düzlükte şunun yapılması gerekiyor. Birincisi hızlı okuma fakat doğru okuma.
Evet.
İster Türkçe dersinde olsun, ister matematikte olsun, ister fende olsun, hangi derste olursa olsun okuduğunu anlama, hızlı okuyabilme kabiliyeti ve kesinlikle ve kesinlikle buradan rica ediyorum.
Okuduğunu anlama.
Bizi izleyecek olan velilere ve öğrencilerden de istirhamda bulunuyorum. Soru köklerini düzgün okuma. Çünkü biz destek verdiğimiz, yardımcı olduğumuz öğrencilerin birçoğunda sıklıkla şu hataya rastlamaya başladık son zamanlarda. O heyecanı ve stresi yönetemediği için çocuk bir an önce soruyu okuyup bitirip bir sonraki soruya geçmek istiyor. Anlıyoruz, zamanla yarışıyorlar fakat soru kökünü yanlış okuyor ve soru gidiyor.
Ve soru gidiyor.
Yani soru kökündeki olumsuzluk eklerini, değildirleri, ihtimal bildiren kipleri, yani olabilir ya da olur ya da kesinlik gösterir ya da gösterebilir. Yani bunların hepsi sorunun cevabını değiştiren şeyler aslında.
Evet. Bir de çözemediği sorular var.
Kesinlikle öyle. Çözemediği sorularda da yapması gereken temel şey çözemediği konunun üstüne gitmek. Ama artık konu tekrarı bakımından üstüne gitmek değil. Çünkü evet, son 20 günde baştan sona bir konu tekrar edilemeyeceği için, bu çocuğu daha çok strese sürükleyeceği için çözemediği konu, soru neyse o soru tipini kesip başka bir deftere yapıştırıp ya da birden fazla öğretmene çözdürüp o soru tipiyle alakalı farklı bakış açıları edinmesi lazım.
Son 20 gün kaldı.
Ve o soruyu 10 kere, 15 kere her unuttuğunda defaatle dönüp defterini açıp çözmesi lazım.
Bu bizim de yaşadığımız çok önemli bir konu. Bir soruyu yapamamış, çözüyor, öğretmenle çözüyor. Sonra tekrar silip hadi tekrar çözebiliyor musun diye ısrar ettiğimizde çözemediği çok oluyor. Ama bunu ben söylediğim veya bir danışman öğretmenin söylediği zaman yapıyor. Çocuk asla kendi başına ya bunu çözmüştük ama geriye döneyim, tekrar da yapabiliyor muyum acaba diye kontrol etmiyor. Ya danışmanı, ki çoğu çocuğun danışmanı yok, birebir danışmanı, anneler ve babalar olarak çözemediği soruları tekrar tekrar geriye dönüp çözememiştim bunu, yani bir şekilde çözdün veya çözdürdün veya dinledin, tekrar yapabiliyor musun diye baktırmak çok önemli. Doğru anlıyorum değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çözemediği ve yanlış yaptığı sorular çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Bunlar bir kere çözülmekle olmuyor.
Olmuyor, hayır.
Tekrar tekrar geriye dönüp çözemediği ve yanlış yaptığı sorulara bakılması gerekiyor. Bu çok önemli, zorunda.
Kesinlikle bakmak zorunda. Çok önemli bir nokta. Bunu yapmak zorunda. Burada anne babalara çok büyük bir görev düşüyor. Eğer çocuğunuz Profesyonel bir şekilde destek almıyorsa, bir takviye almıyorsa ya da onu takip eden, planlı programlı bir şekilde takip eden bir mentörü yoksa çocuğunuzun mentörü siz olacaksınız.
Aynen öyle. Anne ve babalar oluyor.
Yapacak bir şey yok. Anneler babalar olacak. Bu noktada bu çözemediğimiz soruların üstüne nasıl gidilir? Aslında bunun birkaç yöntemi var. Az önce bir tanesini söyledim. Değişik bakış açılarına sahip olmak için farklı insanlara çözdürebilir.
Hı hı.
Kendi arkadaşı olabilir, öğretmeni olabilir, annesi babası çözebiliyorsa onlar çözebilir ki akran desteğini çok önemsiyoruz biz.
Arkadaşı olabilir, öğretmeni olabilir.
Bu noktada bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Akran desteği çok önemlidir. Hepimizin başına hayatında, eğitim hayatında muhakkak gelmiştir. Alanında uzman diploması olan profesyonel bir insanın size 3 kere 5 kere anlattığı konuyu anlamazsınız ama ders arasında, teneffüste bir arkadaşınızın ya şu şöyle, hani basit bir şey aslında, anlatımıyla kavrayabilirsiniz. Çünkü birbirinizle aynı dili konuşuyorsunuz.
Çok güzel bir soru. Evet.
Bu akran desteğinden esirgememeleri lazım öğrencilerin, kendilerini çekinmemeleri lazım, sormaları lazım ve anladıklarını düşündükleri bir konu varsayalım. Türkçeden olur, matematikten olur, fenden olur, inkılap tarihinden olur, bütün derslerden olabilir. Çok iyi olmadığı fakat yavaş yavaş ya ben bu konuyu galiba anlıyorum dediği konuyu gidip bir akranına anlatması gerekiyor.
Bir de şey var. Artık hiç yapamadığı konular var. Son 20 gündeyiz ya.
Evet.
Onları ne yapacağız?
Artık hiç yapamadığı konuları geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Şöyle geçmiş olsun. Öğrenci zaten kendisini bilir. Neyi yapamadığını. Artık o soru tipini veya o konuyu gördüğünde bir titreme gelir zaten.
Hı hı. Zaten full yapması, ya herkes full yapamaz. O yüzden o konunun üzerine gitmeyecek.
Evet. Kesinlikle öyle. Hiç yapamadığı,
50-50 yapabildiği konuların üzerine gidecek.
kesinlikle, kesinlikle hiç yapamadığı konuları, hiç yapamadığı konulardaki soru tiplerini artık bırakıyoruz bir kenara. İyi yaptıklarımızı da bırakıyoruz bir kenara. Kurtarılabilir netleri arıyoruz. Yani bir denemede yanlış, bir denemede doğru, bir denemede yanlış, bir denemede doğru yaptığımız konuları kovalıyoruz artık son 20 günde.
İyi yap. Evet. İyi yaptığımız derken benim de başıma gelen bir şey soracağım sana. Günlük diyor ki çocuk, ben diyor 300 soru çözüyorum, 200 soru çözüyorum.
Hı hı.
Ya da matematik netlerimiz kötü. Günlük diyorum ki ben 50 tane matematik neti çöz, sorusu çöz, çözüyor.
Hı hı.
Ama denemelere geldiğimiz zaman netler artmıyor. Geriye dönüp baktığımız zaman çocuk sadece çözebildiği soruları çözüyor ve çözebildiği konulardan soru çözüyor ama günün sonunda ben 150 soru çözdüm, ben 200 soru çözdüm diyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Burada yine anne ve babaya iş düşüyor.
Kesinlikle öyle.
Burası sende.
Takip, takip, takip. En başta söylediğimiz gibi aslında. Yani annenin, babanın ya da takviye alıyorsa takviye veren kişinin öğrenciyi düzenli olarak takip etmesi gerekiyor. Türkçeden örnek vermek gerekirse eğer bir çocuk bir sene boyunca girdiği deneme sınavlarının %85'inde fiilimsi sorularını kaçırmamışsa bu çocuğun artık fiilimsi sorusu çözmesine gerek yok son 20 günde.
Yok.
Ama girdiği sınavların %80'inde, %70'inde, 60'ında hatta 50'sinde fiilde çatı konusunu kaçırmışsa, cümlenin ögelerini kaçırmışsa, cümle türlerini kaçırmışsa demek o ki çocuk için şu yapılacak. Sen artık iyi bildiğin soruyu çözmeyeceksin.
Hı hı.
Eksik olduğun çatı, öge, cümle türü bunların üstüne gideceksin. Yani kurtarılabilir net dediğimiz, konu dediğimiz konular bunlar aslında.
Evet.
Yani bir denemede yapabilmiş, bir denemede yapamamış. 100 denemenin 60'ında yapmış, 40'ında yapamamış. Ya da tam tersi 40'ında yapmış, 60'ında yapamamış. Bu şu demek. Bu netler, bu konular kurtarılabilir arkadaşlar.
Evet.
Bunların üstüne gidilmeli.
Evet.
Ama 100 denemenin 90'ında yapamadığı bir soru tipi varsa o artık kalacak.
Ona bırakıyoruz artık.
<laughs>
Peki. Son olarak ailelere tavsiyeleriniz neler?
Ailelere tavsiyem evin içinde artık son düzlükte sınav konuşmamaları.
Bu çok zor.
Takiplerini yapmaları, çocuklarının takiplerini yapmaları, çocuklarını motive etmeleri ama çocuklarını tabiri caizse amiyane tabirle söylüyorum, kusura bakılmasın, Pavlov'un köpeği gibi şartlamamaları çocuklarını. Şurayı kazanırsan iPhone'un şu modeli ama burayı kazanırsan iPhone'un bu modeli gibi çocukların şartlanmaması. Yani günün sonunda bir ödül için bu sınava gireceğini bilinç altına işlerseniz çocuğun, ki artık çok geç işlemişseniz işlemişsinizdir, son 20 gün kaldı çünkü. Çocuğun bilinçaltına eğer bunu işlerseniz, yaparsan bu olacak. Yani yapamadığı takdirde kaybedeceği tek şeyin telefon olduğunu düşünür. İyi bir lise, kültürü olan, köklü bir liseden ziyade, iyi bir eğitim hayatından ziyade, ki iyi bir lise demek, iyi bir üniversite demek, öğrencinin de başarısına mukabil olarak tabii ki. Ama kaybedeceği şeyin bunlar olduğunu değil de sadece bir telefon olduğunu düşünecektir. O yüzden öğrencileri zorlamamanız gerektiğini düşünüyorum ben artık. Zorlamamamız gerektiğini düşünüyorum son düzlükte. Onları duygusal olarak motive etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yapabildiği konuları sürekli söyleyip ama sen şu konuda çok iyisin deyip sırtını sıvazlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve evin içinde pek fazla sınav konuşulmaması gerektiğini düşünüyorum işin açıkçası.
Fazla bir stres yaratmamak adına.
Çünkü evet, sınav ismi gereği zaten bazı kelimeler bazı insanlarda alerjen etki yaratır. Psikolojik bir şeydir bu. Şartlanmışsınızdır, öğrenilmiş çaresizliğiniz vardır. Matematik deyince ülkenin %80'inin İrkildiği bu şekilde.
<laughs>
Yine bununla alakalı bir mevzu aslında bu. Çünkü psikolojik olarak bir bariyer yaratıyor insan zihninde ve duyduğu andan itibaren hem fiziksel hem duygusal tepki vermeye başlıyor. O yüzden sınav kelimesinden uzak duruyoruz.
Evet.
Ödül kelimesinden uzak duruyoruz. Yaparsın edersin. Sadece o kadar.
Benim de yaşadığım bir şey. Bir gün Nehir dedi ki sınavdan başarısız olursam beni sevmeyecek misin? O kadar şartlamışım ki evet, çocuklarımıza ne olursa olsun onları sevdiğimizi evet biz biliyoruz ama onlar bu yaşta tereddüte düşebiliyorlar.
Evet, bu çok sıkça başımıza gelen bir şey. Tabii ki.
Ne olursa olsun onları sevdiğimizi gerçekten hatırlatmamız gerekiyor.
Tabii ki.
Sonuçta bir sınav gidecek, başka sınav gelecek. Sınavlar bitmiyor. Hayatın gerçeği.
Evet.
Onlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor.
Kesinlikle öyle.
Yapabileceklerine inandığımızı onların da inanmalarını sağlamak ve ne olursa olsun onların yanında olduğumuzu belirtmek gerekiyor.
Evet. Ve son bir şey ekleyeyim ben müsaadenle Esra abla. Stres yönetimi dedik ya. Ben üniversite sınavına girerken her öğrenci gibi çok heyecanlıydım bundan yıllar yıllar önce. Annem bana şey demişti. Hani ben bunu yapamıyorum, yapamayacağım deyip bıraktım mesela. Test kitaplarımı elimin tersiyle ittim.
Aa,
Okuldan rapor almıştım zaten vesaire. Çalışmak için rapor almıştım. Yani evde kalıp çalışmak için rapor almıştım ama hiçbir şey yapmamaya başladım. Sonra annem bana şey demişti. Belki LGS öğrencilerine bunu aşılamak için erken olabilir. Onlar daha küçük olabilir. Ama bunun faydası olacağını düşünüyorum ben. Şöyle bir şey demişti. Hayatta gördüğün her zorlukta bazen istesen de ceketini alıp çıkıp gidemeyeceksin bir yere. Orada olmak zorundasın. Yani para kazanmak için, başka bir şey için, sağlığın için, yani ne olduğunun bir önemi yok. Ama hoşnut olmadığın bir şey olduğunda ben gidiyorum hoşça kalın diyemeyeceksin hayatının birçok yerinde, yetişkinlik hayatında. Orada olmak zorundasın. Yani ben üçgen yapamıyorum. Tamam, cebirsel ifade yapıyorsun.
evet.
Üçgen yapamıyorsun diye niye gidiyorsun ki? Çünkü gidemeyeceksin. <laughs> Büyüyünce yani hani her istediğinde terk edemeyeceksin bir şeyleri. Çocuğun orada kalıp başarısız bile olsa ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Mücadele etmesi gerekiyor. Kaçmaması gerekiyor.
Bir sene boyunca aslında başarısız da olsalar bir sene boyunca mücadele ettiler.
Kesinlikle öyle.
Ve yaşlı LGS öğrenciler için yaşları da daha küçük.
Kesinlikle öyle.
Uğraştılar ya. Bu çok değerli.
Kesinlikle öyle. Ya emek kadar kıymetli bir şey yok dünya üzerinde bana kalırsa.
Uğraştılar yani. Evet.
Emeğin Niceliğinin ve niteliğinin bir önemi yok. Emek emektir. Her emek kıymetlidir. Çocukların bu emeğini lütfen görmezden gelmeyin. Velilere de bunu söyleyebilirim.
Peki, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizi sonuna kadar dinlediniz diye umuyorum. <laughs> Sorularınız varsa yorum kısmına alabiliriz. Ne tür içerikler istiyorsunuz? Onları da yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz ve takip alıyorsunuz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.